Parmak izi teknolojisi Güler Güvenlik kişisel ve güvenilir erişim.
Güler Güvenlik'in parmak izi okuması, biyometrik doğrulama yöntemiyle maksimum güvenlik ve kişisel erişim sağlar. Parmak izi tanıma sistemi, yalnızca yetkili kişilere geçiş imkanı tanıyarak yetkisiz girişleri önler. Ofisler, veri merkezleri, laboratuvarlar ve güvenliğin kritik olduğu diğer alanlar için ideal bir çözüm sunan bu sistem, hızlı ve güvenilir geçiş imkanı sağlar. Parmak izi sistemi, kullanım kolaylığı ve güvenilirliği ile güvenlik ihtiyacınızı en üst düzeyde karşılar. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve bakım hizmetleri ile sisteminiz her zaman sorunsuz çalışır. Güvenliği kişiselleştiren bu çözümle geçişleri güvence altına alın.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.